Selamünaleyküm, merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile siz değerli dostlarla birlikteyim. Dua Kapısı kanalımıza, yani sizlerin kanalına göstermiş olduğunuz ilgi, alaka, teveccüh ve desteklerden ötürü teşekkürü bir borç biliyorum. Allah razı olsun sizlerden değerli dostlar. Evet arkadaşlar, Dua Kapısı kanalımızın amacı, gayesi tabii ki dua paylaşımında bulunmak. Tabii ki kardeşlerimizin sıkıntılarına, dertlerine bir nebze de olsa dualarla fayda sağlayabilmek. Dünya dua üzerine değil midir sevgili dostlar? En güzel paylaşımlar dua olsa gerek. Onun için Dua Kapısı kanalımız sizlerin de desteğiyle gün geçtikçe büyümekte ve sizlerle birlikte koskoca bir aile olma yolundayız arkadaşlar. Allah razı olsun. Evet, dua istekleriniz olabilir. Videolarımızın altında bulunan yorumlar kısmından bizlere iletebilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgilendirmeyi, hatırlatmayı yaptıktan sonra duamıza geçelim. Evet, konu başlığımız duaların kabulü için en etkili tesbihat. Bu tesbihi 100 ya da okunabildiği kadar okuyana hac ve umre sevabı verilir dostlar. Bu dua ile dua edenlerin duası kabul olur, kabul görür inşallah. Her kelimesi cennette bir ağaç diktirir. Duamız ise şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Manası ise arkadaşlar, Allah'a hamd ve tesbih ederim. Allah'tan başka ilah yoktur ve O en büyüktür. Evet dostlar, yeni bir video ve yeni bir duada buluşmak dileğiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.